Selamlar. Bugün öğleden sonra eşim tüm gün evdeydi. Biz de bugünü değerlendirmeye karar verdik ve Hamburg'un en güzel yerlerinden biri olan Speicherstadt'ı gezeceğiz. Bugünkü gezi noktamız olan Speicherstadt, Almanya'nın Hamburg eyaletinde yer alan bir semt. Kütükler üzerinde inşa edilmiş evleriyle dünyada türünün en büyük örneği. Ve Speicherstadt'a geldik, arabamızı park ettik, ayna selfie'mizi de çekildiğimize göre artık gezimiz başlayabilir. Ben bu bölgeye bayıldım. Adeta bir Harry Potter filminin setinde gibiyiz. Mimari yapısı ve tarihi dokusu harika. Bir gün Speicherstadt'a yolunuz düşerse mutlaka bu bölgeyi de görmenizi tavsiye ederim. Bugün hava biraz soğuk. Biz de kahve almaya karar verdik. Almanya'da da kafeler, yemek yerleri tıpkı Türkiye'deki gibi kapalı ama dilerseniz alıp evinizde veya dışarıda yiyip içebiliyorsunuz.
Hamburg Limanı'nda Hafen City mahallesinde yer alan Speicherstadt bin sekiz yüz seksen üç bin dokuz yüz yirmi yedi yılları arasında inşa edilmiş. Evet, bir saattir dolaşıyoruz gitmek istediğimiz yeri bulmak için.
Sana ya.
Şurası arabamızı park ettiğimiz otopark. Uzunca bir U çizdikten sonra otoparkın hemen yanındaki köprüye geldik. Asıl gitmemiz gereken yol burasıymış. Dankeschön meine Liebe.
Ya gez, gezmek için yani sonuçta ne yapayım?
<laughs> Aynen, güzel oldu.
Gezdim İstanbul'u gördüm.
Harika ya. Aslında hava soğuk ama haftaya daha da düşecekmiş sıcaklıklar. O yüzden son sıcak günü değerlendirelim dedik. Buraya sevgililer, evliler, arkadaşlar dilek dileyip kilit asıyorlar. Kimisi baş harflerini yazmış, kimisi isimlerini yazmış. Saint Katharina Kilisesi, Almanya'nın beş ana Lutheran kilisesinden biri. on üçüncü yüzyıldan kalma kulesinin tabanı, Neuwerk Adası'ndaki deniz fenerinden sonra şehirde korunan en eski ikinci bina. Evet arkadaşlar, videomuzun <laughs> sonuna geldik.
Allah Allah.
<laughs> Sizlere veda ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hallo, guten Tag. Ich komme hier in mein Parkhaus nicht rein. Ja, danke schön.
Selamlar. Bugün Ikea'ya gidiyoruz. Daha önce internetten bir sipariş vermiştik. Ee, koronadan dolayı mağazalar kapalı ama online alışveriş yapabiliyorsun. Ee, bazı ürünleri kargo ile gönderiyorlar ama bazılarını gidip kendimiz almamız gerekiyor. Biz de o tarz bir ürün aldık. Şimdi Altona'ya gidip ürünümüzü teslim alacağız. Şu anda Elbe Tüneli'nden geçiyoruz. Burası Elbe Nehri'nin altına yapılmış bir tüp tünel. Tıpkı İstanbul Avrasya Tüneli gibi düşünebilirsiniz. Ikea korona döneminde randevulu bir sistem uyguluyor. Yani ürünü sipariş ettiğinizde size ürünü teslim alacağınız gün ve saat bildiriliyor. Siz de o saatte gidiyorsunuz. Tabii ki mağazanın içine giriş yasak. Dışarıdan ürünü teslim alıyorsunuz ve gidiyorsunuz. Ürünlerimizi teslim aldık. Şimdi dönüyoruz.